Köstebekle Susamuru. Çoğunuz köstebekleri tanımazsınız değil mi çocuklar? Tarlalarda, kırlarda, toprağın altında yaşarlar da ondan göremeyiz hiçbirini. Güneş ışınları gözlerini mi incitir yoksa aydınlıktan mı ürkerler orasını bilemiyorum. Ama yumuşacık parlak kürkleriyle hep toprağın altındadırlar. Kırlara açıldığınızda ara sıra kabartılmış bir toprak kümesine ayağınız takılırsa bilin ki orası bir köstebeğin hava deliğidir. İşte bu defa sizlere köstebeklerden birinin masalını anlatacağım. Zamanın birinde küçük bir köstebek varmış. Çok söz dinleyen, yumuşak başlı bir köstebekmiş bu. Bu yüzden de herkes onu çok severmiş. En yakın arkadaşı da yaşlı susamuruymuş. Susamuru ırmağın kıyısında derin hendekler açarak kendine güzel bir yuva yapmış. Sık sık köstebeği çağırır, ona güzel yiyecekler sunar, uzun uzun konuşurlarmış. Dostlukları, sevgileri öyle derinmiş ki öteki arkadaşları imrenirler, çocuklarına onları örnek gösterirlermiş. Susamuru köstebekten daha yaşlı olduğu için daha gün görmüş, daha bilgiliymiş. Sık sık bizim köstebeğe, "Yavrum ben çok yaşadım. Yaşadıkça tecrübem çoğaldı. Hayattaki en önemli şeyin sevgi ve dostluk olduğunu öğrendim" der. Ona dostluk üzerine güzel sözler söylermiş. Köstebek de onu can kulağıyla dinlermiş. Günlerden bir gün, bahar mıymış, yaz başları mıymış, işte o günlerden birinde eriyen karlar ırmağın suyunu çoğaltmaya başlamış. Yaptığı yuvanın sağlamlığına çok güvenen susamuru bu duruma hiç aldırmamış. O gün yine köstebeği yanına almış, ona başından geçen uzun bir öyküyü anlatıyormuş. Irmaksa aşağıdan yukarıdan gümbür gümbür setlere vuruyormuş. Köstebek bir ara, "Ya sular şimdi buraya gelirse ne yapacağız? Ben sudan çok korkarım, yüzme bilmem" diyecek olmuş ama susamuru, "Yok canım, ben ne seller gördüm geçirdim. Hem bu korkun niye? Doğrusu seni çok ayıpladım. Bana güvenmiyor musun yoksa? Yanında ben olduğuma göre hiçbir şeyden korkmamalısın" diyerek onu susturmuş. Ama ırmak bu. Susamurunun sözlerini aldırır mı? Güçlü bir dalgayla bir vuruşta bütün tünelleri doldurmuş. Ardından da bütün coşkusuyla susamurunun yuvasının içine doluvermiş. Susamuru ve köstebek neye uğradıklarını şaşırmışlar. Ama susamuru çok iyi yüzme biliyormuş. Bir iki çırpınışla suları yararak ırmağa doğru yüzmeye başlamış. Arkasından bağıran, yardım isteyen köstebeği aldırmamış bile.
Zavallı köstebek zorlukla, tırnaklarını çamura batıra batıra, dişleriyle toprağa kaza kaza kendine bir çıkış yolu açabilmiş. Oradan kurtulmuş kurtulmasına ama az daha ölecekmiş. Bir süre sonra köstebek yuvasında oturmuş, susamurunu düşünüyormuş. Onun tüm sözlerine inandığı, ona güvendiği için hayal kırıklığına uğramış. Onu yıkan sevdiği arkadaşının dar zamanda onu bırakıvermesiymiş. İşte bu sırada yanına süklüm püklüm susamuru gelmiş. Bağışla beni diye köstebekten özür diliyormuş. O zaman köstebek acı acı gülmüş. Bağışlamak dostluğun temelidir kardeşim. Seni elbette bağışladım. Arkadaşınım, seni seviyorum da. Ama kusura bakma, güvenimi yitirdim. Artık eskisi gibi olamayız. Sayende ben de büyüdüm demiş. İnsanların birbirine güvenmesi ne kadar önemli değil mi? Bu konuya özen gösterin. Hoşça kalın.